Ayağa doğru yatıyorum. Ayaklar önden çıksana. Bir yıl aradan sonra ekip toplandı ve yaz sonu <laughs> havalar soğudu, yağmur falan yağdı dün. Kandıra'ya suya atlamaya gidiyoruz.
Sorun şu, arabaya bindiğimizden beri eski sakatlıklarımızı konuşuyoruz.
Oğlum
Ve olacakları konuşuyoruz. <laughs>
iki saattir yoldayız. Şurada dört tane adam on yıllık sakatlık geçmişini anlatıyor. Podcast yani inanılmaz çıkardı. Öyle çekmemiz lazım. Kırılan kemiklerden, işte <laughs> geçici <laughs> körlüklerden.
Hayır da bunlardan kötü sakatlıklar değil diye konuşuyoruz ya.
Ya Eray diyor ki işte ya ben çok kötü sakatlanmadım falan dedi. Sonra başladı böyle adam geçici körlük falan <laughs> yaşamış. Kafayı nasıl vurduysa artık. Mustafa'nın da boynu kırıldı, onu konuştu.
Evet abi.
<laughs>
Ben iki bin on ikide köprücünü kırmayan adam yoktu yani.
Aynen o zaman şey bizdeki moda oydu.
Bir ara modaydı yani.
Rol atamayanlar böyle hani şey kolu kolu <laughs> dış diye burayı kırıyordu.
Bu arada rol hala atamıyorum. Geçen sette kanka bir rol attım bak. En az yirmi kez atmışımdır.
Ama bir de
Bir tanesi de bir koydum kalçamı. Yeni bir göt vardı ya. Yemin ediyorum sana.
bir de dublörlük yapıyorsun böyle, böyle en çok düşen adamsın böyle.
Evet, rol yok.
Gainer'dan falan takladan merdivenlere düşüyorsun. <laughs> Ama rol yok.
iki metre falandır işte.
Evet.
Kanka yükseğe vereyim dedim hani. Bir verdim böyle ayağımın ucu, parmak ucum o çıkıntıya girdi. Nasıl soktum oraya ben de bilmiyorum.
Direkt.
Oradan bir sektim boynuma böyle bak. Boynu sektim böyle. Atıf var böyle boynumdan tuttu adam benim böyle. <laughs> Böyle tuttu bekliyor. <laughs> Ambulans falan geldi işte.
He.
Boyunluk boyunluk taktılar, hastaneye götürdüler beni.
Ben şok oldum oğlum ya. O kadar saçma ki yani.
Oğlum böyle bak böyle bir düştüm böyle <laughs> böyle oldu.
Abi şansımızı ya.
Ne oldu bu?
Abi bir gittik orası katliam a**ayım yani içerisi. Ne yapıyoruz be?
Galiba öküz gibi dalga var değil mi?
Çok büyük abi de alçalmış. Yani şey değil.
Ha senin dediğin yüksek park o yüzden yani.
Gençler şöyle inmeden bir dolanalım, bir göz kararı bir yer görebilirsek belki.
Ne yapıyorsun be?
İyi be oğlum Besni abi. Lan galiba biraz geç kalmışız yani. <laughs>
Şimdi buluştuk ama bulutlar bizden önce varmıştı. Aşırı dalga varmış ve su bir metre falan çekmiş. Normalde tutup çıkacağımız yerler artık bir metre yukarıda. Ondan başka yerlere bakacağız. Ama buralar zaten full kayalık. O yüzden mutlaka atlanacak uygun yerler vardır.
Bacaklarım açılmış olsaydı atlardım da.
Atlayasım benim de geldi ama. Ah, <laughs> yüksekmiş lan. <laughs>
Oha, harbiden yüksekmiş lan, hiç öyle gözük hiç öyle gözükmüyor lan.
Oğlum bir de atlarken şey geldi mi? Yetişemiyorum lan tribi geldi değil mi?
Evet aynen. Harbiden öyle hissettiriyor lan.
Çünkü şu uca doğru falan indi.
<laughs> Evet evet aynen.
Biraz daha geriye insen zaten aşağı düşer. Fark. Ayağım takılacak, öleceğiz.
Ama koşalım mı atlayalım şuraya.
Belamızı arıyoruz. Uçlardan uçlardan gidiyoruz.
Evet. Benim ağrıdı lan.
İlk atladığımız yer yüksekti.
Yüksek harbiden.
Bel ağrıması normal.
Eğlendim oğlum zaten. Böyle neredeysem ağrır bence.
Mekan bulma başarısız. Başka taraflara baktık. Bir iki tane yüksek atlanacak yer vardı da çıkışı çok uzun sürecek yerlerden atlamak istemiyoruz. Çünkü hava soğuk.
Ve dalgalı.
Bir kere atlayacağım, dalgalarla boğuşup taşa kafa atmamak için uğraşacaksın. Ondan sonra da dön dolaş <laughs> ya da kafayı atacağım, bitecek bitecek bu macera.
Ya da atacağım. İki seçeneğin var. <laughs>
Bize daha böyle antrenman yapmalık çatır çutur işte suya atla hemen tırman atlalık yer lazım. Selamlar. <laughs> Efendim.
Bartu. Şuraymış, gir.
O buradan mı giriyoruz abi?
Kanka gel beraber girelim.
Yok, oradan çıkıyoruz.
<laughs> Film, filmin adı neydi harbiden?
Gel beraber girelim.
yüz yirmi sekiz saat.
yüz yirmi sekiz saati çekelim mi burada?
Girin içeri. Çek. Keyifli ya, öyle bir fantastik bir ortam
Yani şöyle geçiyorsun.
<laughs>
yaşıyorsun.
Barış girelim mi, ne diyorsun?
Girelim gel, beraber giriyoruz değil mi?
Neresi ya? Girelim, evet.
Gel gel buradan o zaman.
Sıkışırsak yüz yirmi sekiz saat beraberiz.
Sıkışırsak aynen beraberiz. Sıkı sıkıntı yok. Bence eğleniriz. <laughs>
Şimdi bir tane klostrofobik challenge'ı varmış burada. Mağaranın çıkışını gördük. Girişine gidiyoruz. Parkour. <laughs> Oradan twerk'e mi? Sanki dizlerimizin elli yılını sadece böyle gezilerde harcıyoruz yani.
Evet.
Deli gibi hissediyorum şu anda yakın. Yok. Normalde şurasıydı da burayı da deneyimli. Çekilince çok garip şeyler hissetmiyor musun?
Evet evet.
Oha, oha.
Oha. iki üç metre su değişiyor böyle.
Düştüğünü düşünsene, sağa sola vura vura.
Oğlum, oğlum daha da derinmiş lan.
Foto spotumuz. Burada selfie çekiliyorlar.
Hemen çekilelim.
<laughs> Elleri de bırak.
Sonra size biz ne çektim? Aynısını yapınca herkes aynı şeyi yapıyor. Macera şimdi başlıyor.
Oo, hadi bakalım.
Bence ver bana, sen gel.
Eray, sıkışırsam destek olacakmış. Oo, buradan devam mı?
Evet, sıkıntı burada başlıyor zaten.
Oha. Ben artık burada <laughs> böyle böyle mi gidiyorum?
Dur, ona geliyoruz. Ve ben burada size yol veriyorum, size sıkışıklığınızı çekiyorum.
Oha. Hoppa. Ayakkabı kayarsa kötü olur. Yukarıda
Yok, her şey iyi tutuyor, tutuş iyi.
Ay götüm sıkıştı. O harbiden böyle bir yer miymiş? Harbiden güzel mekanmış ama. Evet, buraya böyle götle çıkıyoruz. Teknikler bunlar. Evet, görüyorsunuz parmak güçleriyle tutuyorum her zaman. Ayağı da buraya atıyoruz böyle bu şekilde tırmanıyoruz.
Teknik önemli.
Teknik en önemlisi. Teknik yoksa hiçbir şey yoktur.
Aşağıda düşersek düşeriz ama.
Aynen. Aşağı düşmeyin.
Aşağı düşmeyin.
Güzel.
Teknik önemli.
Tur rehberinden olabilecek en iyi tavsiye.
Evet şu an böyleyiz. Barış bir şey söyle.
Yardım edin. Şu an üçümüz de düşsek çok kötü düşeriz. Al.
Oğlum kötü düşen ha.
Oğlum benim götüm var burada sıkışabilir lan. Neyse en kötü.
Eray senden önce ben geçeyim oğlum sıkışacaksın.
Oğlum bu ne lan?
Aha. Barto'nun kanatlar sıkıştı.
O tribe girdim şu an. Böyle bir çıkış yok.
Bir doğum daha yapacak şimdi.
Jim, Jim Carrey'nin gergedandan çıkma sahnesine benzedi harbiden.
Evet. Oğlum harbi ben sıkışabilirim lan burada.
Yok yok geçtin.
Eray ben mi önden gittim?
Eray'ın göt geçmiş.
Geçti geçti.
We made it.
Yes.
Şimdi
Daha gelen var mı?
Dizim acıdı amına koyayım.
tur rehberimiz geliyor. Ayaklar önden çıksana. <laughs>
Bence girmeyi deneyin.
Ama harbiden biz buradan girmeyi planlıyorduk var ya.
Evet bu arada.
Çok kötü düşerdik. Tura diğerleri de katılmış.
Oğlum ben oradan geçebilecek miyim?
Ben geçtim oğlum oha.
Geçersin. <laughs> Bir anda kayboluyor. <laughs> Aşağı.
Lak diye gidiyor. Mustafa doğumda da mı böyle çıktın lan? Oğlum bu ne?
Oha geçtim lan.
Oğlum hakikaten
Hemen herkes şekilden şekile girdi oradan çıkarken.
Evet.
yirmi tane çiziyorsun, hiçbirini beğenmiyorlar.
kontortion yaptık ha. Gözükmüyor ki ayağım basacağım ya şurada.
Olurum şu an.
<laughs> Beş.
Oha ayağın nasıl geldin oraya ya?
Ayağım bir. Ah.
Şu an kamerada o kadar tuhaf gözüküyor ki ayağın.
Ah.
Şöyle.
Aynen.
Evet.
Oh. Güzel.
Bu da oldu.
<laughs> Ya çünkü tuhaf bir şekilde aldım arkaya.
Ayağın çok tuhaf duruyordu ha. <laughs> Şöyle duruyordu bu arkada.
Hala geziniyoruz ve kesinlikle istediğimiz gibi suya atlayacak bir yer bulamadık.
Keşfe döndü iş yani.
Yani bayağı keşfe döndü şu an. Hani her şeyi bıraktık, dolaşıyoruz, mekan arıyoruz ve bayağı vakit geçiyor. Oğlum bu ne? Merdiven var buraya giden, çok güzel bir şey var.
Bayağı da düzgün yapmışlar yani.
Çok güzel görünüyor. Kaçıracağım mı?
Gel gel kaçma gel gel.
Oha. Kaçma lan.
Kaçma lan.
Oha. <laughs>
Sonunda bulduk.
Mekanımıza geldik. Sonunda suya girebileceğiz. Saat beş falan.
Aynen.
<laughs> Eray bornozlu giyiniyor.
Çok temiz ya. Yeah.
Buradan back.
Barış söyleme yap.
Ha. Mekanı bulana kadar çok vakit geçti. Şimdi de hava çok soğuk. <laughs> Suya iki kere girdim, aşırı üşüyoruz. Yeni challenge. Ne var? Burayı geçip mi? <laughs> İğrenç görünüyor. Gider ayak bir challenge çıktı. Herkes ona kilitlendi. Açılışı yaptım, millete gazı verdim. Diğerlerini bekliyoruz. Şimdi buradaki olay şu. Şuradan atlıyoruz. Ama şöyle iğrenç bir kaya var. Çapraz devam ediyor. Şurası biraz dar. Şuralara kadar gitmek lazım. <laughs> Lan iyi misin lan? Nasıl hissediyorsun? Ne gelecek? Double side mı geliyor? <laughs> Burası böyle.
Yok ya, buradan double side imkansız.
Bir Ömer Aga bir de Bulut kaldı atlamayan.
Dur ben bir çek, çek etmedim. Çek edeyim. Nereden çıkacağım? Şu kabarıktan.
Alım kontrol.
Aha aynen.
Evet, şimdi son atlamayan simülasyon yapılıyor şu an. <laughs> Render alınıyor. <laughs> Buradan vursam nereye giderim?
Oh.
<laughs> İşin korkuncu buradayken şöyle baktığında taş nerede, ne kadar gitmen lazım göremiyorsun.
Şey göremiyorsun. Zemin yamuk yumuk, hız alamıyorsun yani hani.
Evet evet, zemin zaten full yamuk yani. Öyle koşup istediğin yere basamıyorsun. Basacağın yeri önceden bilmen lazım.
Uç, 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 uç.
Oy.
Oğlum ele baksana. Uç, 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 uç.
Oy. Yandı, yandı, yandı. Al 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 abi.
Çok soğudu ya yani hani of. <laughs> Şu an herkes titriyor ama yine de şu yeni challenge'ı herkes bokunu çıkartmak istiyor.
Evet.
Sürekli atlayasımız geldi var ya.
Geleceğim.